Obeziteyi kısaca tanımlarsak vücutta olması gerekenden daha fazla yağın birikmesi. Basitçe bu şekilde tarif edebiliriz. Ancak biliyoruz ki biriken yağ kenarda duran atıl bir depo şekli olmaktan çok bütün diğer organları etkileyen ve sağlığı ciddi şekilde tehdit eden bir takım hormonal dengesizliklere yol açan kalp hastalıkları, şeker hastalığı, damar sertliği, organlarda yetmezliklere kadar götürebilen çok ciddi bir durum. Obezitenin farkına varmamız aslında Türkiye'de yaklaşık son 10 yıldır gerçekleşti. Çünkü obezite oranlarına bakıldığında yapılan çalışmalarda son 10 yıl içerisinde hem obezitede hem de özellikle şeker hastalığında neredeyse iki katına varan bir artış gerçekleşmiş durumda. Obeziteyle mücadelenin belli yöntemleri var. Tabii bütün hastalıklarda olduğu gibi obeziteden korunmak aslında en önemlisi. Bu amaçla bir takım çalışmalar yürütülmekte. Diyet alışkanlıklarının değiştirilmesi, egzersizin mutlaka günlük yaşama katılması, hareketin arttırılması, özellikle çocuk yaşlardan başlayarak sağlıklı beslenme şekillerinin kazandırılması çok önemli. Ancak belli bir aşamaya geçtikten sonra, yani bizim kısaca vücut kitle endeksi dediğimiz boy ve kilodan hesaplanan bir değere göre belirlediğimiz morbid obezite dediğimiz aşamaya geçtikten sonra, bu da yaklaşık olarak 30-40 kilo gibi bir fazlalıktan sonrası anlamına geliyor kabaca. Bu aşamadaki obezitenin artık ameliyatsız yöntemlerle diyet, egzersiz, psikoterapi, ilaç, akupunktur benzeri yöntemlerle çözülmesi tıbbi olarak neredeyse imkansız. Bu yapılan çalışmalarla kanıtlanmış, 5 yıl içerisinde neredeyse sıfıra yakın verdiği kiloyu koruyabilen hastaların oranı. Dolayısıyla gündeme obezite cerrahisi geliyor. Obezite cerrahisi de aynı obezitedeki artışa benzer şekilde son 10 yılda çok ciddi bir ilerleme kaydetti. Özellikle mide üzerinde gerçekleştirilen mide küçültme operasyonları ya da mide bağırsak arasında değişiklikler, geçişler oluşturduğumuz bypass ameliyatlarıyla hem obeziteyi ortadan kaldırıp sağlıklı kilonuza ulaşmanızı sağlamak hem de bunun yanı sıra şeker hastalığını özellikle insülin kullanımına gerek kalmayacak şekilde tedavi etmek mümkün. Obezite cerrahisi günümüzde her gün uyguladığımız adeta ayrı bir branş haline gelen ve son derece güvenilir olarak gerçekleştirdiğimiz, korkmanıza gerek olmayan ama obezite kesinlikle korkmanıza gerek olan bir durumdur. Obezite cerrahisi bunu çözebilecek olan elimizdeki tek bilimsel yöntemdir.